Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Game T R. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir harita oynuyoruz arkadaşlar. Haritanın adı şey, göreve hazırlan. Hemen şuradan şunları, hemen şunları yapalım bir. Yapımcı ve map. Map bir çoklu görev mapidir. Yapımcı oyun kutularına Enes Dilde yemeğin karşılığı için şuna abone olun işte. Tamam, hile programı yasak, Game Mode bir yasak, Game Mode sıfır tamam, barışçıl. Blok kırma, spawn point, keep inventory, tamam. Başla. Hepsini bitir bas. Önce burayı. Gideceğin yer hakkında bilgi. Adventure hoş geldin. Gerekli tahminler yan tarafta. Game Mode iki, zorluk seviyesi. Başla. Ne uykuydu be. Kan izleri var. Oha be, bunlar da mı vuruyor lan? Burayı takip ediyoruz. Büyük ağacın yaprakları nerede? Neler oluyor burada? Kapı mı? Örümcek. Abi çık. Burnu kaşınıyor. Zombi. Konuş. Çete başkanı. Anne ve babanı öldürdük. Ha ha ha. Polis de beni buraya kilitledi ama olsun, öldüler sonuçta. Ha ha ha. Hayır. Anne ve, ve baban. Oğlum kabus mu gördün? Oh, rüyaymış. Böyle dönmek için dışarı çık ve... Oh. Abi acıkıyoruz. Ben hemen bir... Bunu al. Game mode sıfır. Abi. Heh, tamam. Burayı yaptık. Abi şimdi burayı yapalım. Bir kere bile yapmazsak ölürsek mahvoluyoruz. Parkura hoş geldin. Gerekli tahmin arayan tarafta Game Mode sıfır zorluk seviyesi. Kolay. Hop. Hop. Şöyle. Abi. Ben yapamıyorum ya. Ay ben senin gibi. Basılı tutuyorum ama niye olmuyor ki? Hah. Dur abi.
Point. Şöyle alalım da ben düşersem şimdi en baştan başlamayayım. Hop. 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 One point. Hop. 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 Allah kahretsin be. Öyle abi. Hı. Hop. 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 Hadi dostum at, yapabilirsin bunu. Evet. Evet dostum. Şöyle. Evet. İşte bu. Çok kolaydı değil mi? Neyse geri dönelim. Hemen alalım şunu. Hemen ortaya girelim. Şöyle. Şöyle. Abi ya. Şunları of yaptım. Hadi. Yok artık. Öl. Öl. Hadi. Ah be. Abi orayı nasıl yapacağız? Evet, işte bu. İşte bu. Evet. Atla bebeğim. Aynen öyle. Buradan herhalde saçma sapan düşmem. Arkadaşlar birazcık kasabilir. Kusura bakmayın. Düşmem de büyük ihtimalle. Aa düştüm lan. Şomaz tuttu.
İşte bu. Ne de olsa kolaydı. Zor, orta zorluktaydı, yorulmuşsundur. Hadi geri dön. Geri dönelim. Burası değil. Arkadaşlar şimdi zora geçeceğiz. Ne yapacağım bilmiyorum. Yapamazsam herhalde hile yapmak zorunda kalırım. Şimdi. Yok artık ya. Basılı tutuyorum ama. Hop. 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 Böyle spawn point'imizi alalım. Aa, burayı hiç yapamıyorum. Dur. Spawn point. Ah be. Abi yok, yok artık. Getirememezlikten hemen oraya atlayacağım. Spawn pointleri boşa mı alıyoruz? Hadi. Ya abi. Son kez. Ben her defasında baştan başlayacak değilim. Öyle bir enayi de değilim. Hadi. Aa, yapamıyorum abi. Bayağı zor yapmış bunu. Bayağı zor değil de işte ben yapamıyorum. Daha onun üstünde bile duramadık lan. Hele ben şurayı hiç yapamıyorum. Bak orası çok zor. Hadi. Evet. Yok abi ben burayı yapamam. Game mode bir. O sese bak lan. Osuruk sesi çıktı anasını. Hadi be. Hadi. Evet. Hadi ne olur düşmeyeyim. Yes, işte bu. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazı yerlerde hile yaptım ama. Geri dön. Bu zorluktan sonra geri dönmek iyi gelir. <laughs> O kadar da zor değil de. <laughs> Şimdi hemen diğer şeyimize geçelim. Dropper hoş geldin. Barışçıl başla. Abi ya bunları yapmak çok zor. Ben tabii ki hilecinin teki olduğum için. Hop. Hilecinin tekiyim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Umarım beni iyi alıyordur ya. Hadi hadi. Ah be. Yok artık ya. Al işte.
Aldık mı? Aldık. Şuradan hemen başla. Arkadaşlar ben dropper yapamıyorum. Kusura bakmayın ama. Hop. Benim dropper, dropper yapmam çok zor. Şimdi içine atlayacağız değil mi? Hadi dostum. Abi ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yok artık. Abi böyle bir şey, şey olabilir mi? Ana avrat küfür edeceğim. Arena burası. Ha. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Alttan salak bir reklam geldi. O yüzden durdurmak zorunda kaldım videoyu. Kusura bakmayın. Abi ya. Her öldüğümüzde şimdi böyle mi olacak? Orada spawn point yok değil mi? Oha dur. Abi çok game mode biri aldık ya. Hı. Hadi. Allah kahretsin. Tövbe tövbe. Point. Hı, tamam. Hop. Abi ya ben burayı yapamıyorum abicim. Tamam ya. Tamam. Kusura bakmayın ben burayı yapamam. Doğru alan bir, iki, üç, dört. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Düşmüş. Arkadaşlar bu map'i yapana da söyleyeyim, çok affedersiniz. Yani ben bunda mıyım şimdi? Bunu yaptık. Şunda mıyız? Bitti herhalde. Ha, boss tatlıya hoş geldin. Boss Battle'a hoş geldin. Zor. Başla.
Başla. Geri dön. Yatağın yanındaki chest'e bak, yatağın yanındaki chest'e bak. E, hiçbir şey yok ki. Oha. Hiçbir şey yok ki. Ama bir de kullandık üstüne değil mi? Hmm. E, savaşacağız herhalde. Eee, puanıma bakın. Oha. Uh. Uh. Yok artık la. Biz savaşa giderken okçu da kol. Ben Rush'ta hep okçuluk yaparım. Uh. Orada bayağı bir savaşçı var. Buradan biz buraları patlatır onlar ya. Bizi chest açmadan önce ringe girme öyledir. Bir şey yok ki. Yok. Ar. Sen git lan buradan. Abi hemen Game Mode biri almam lazım. Oğlum ne oluyor lan? Git lan. Girmeyin lan buraya. Abi patlattı lan. Dostum çekti buradan. Oğlum bu buraları patlatıyor valla. Çok kızdı bana. Abi her yeri patlatıyor bu şerefsiz. Game Mode sıfır. Şerefsiz patlatma lan. Geliyorum lan, çok istedin. Dayağı istedin dostum. Allahu Ekber. Şerefsiz evladı. Oha lan, oha oha. Oha!
Lan! Ne yapıyor bu? Şerefsiz evladı. Kaç lan kaç. Oğlum sen nesin lan? Neredesin? Şerefsiz evladına bak. Wither bize şey attı diye herhalde. Gel lan bebeğin evladı. Oğlum atma lan. Allahu Ekber. Wither her şeyi bozuyor. Oha! Zehir attı şerefsiz. Geç lan artık. Her şeyi bozdu şerefsiz. Abi bir de üstüme atıyor şerefsizin evlatları lan. Tövbe ana avrat şimdi size küfür edeceğim he. Şerefsizin evlatları. Wither sen de yedirmemezlikten ondan atma lan. Yok artık her yeri parçalıyor bu. Şerefsiz bebe. Anladın? Hı. Ok geçir lan. Oha okum bitmiyor mu? Aa sonsuzluk var. Ulan. Oğlum şu Wither'in şeyi ne zaman geçecek lan? Kaç? Bu ben. Gel lan buraya gel şerefsiz. Oğlum öldürecek lan. Şerefsiz. Aa. Bak sana ana avrat küfür ederim çocuk. Öleceksin lan sen. Öleceksin lan. Aha beyazladı lan bu, ne oluyor buna? Gü- Allahu Ekber. Ne oldu? Ananı satayım. Geber lan. Ana avrat şimdi sana küfür edeceğim ha. Hmm, ne oldu lan? Öldün mü şerefsizin evladı? altmış dört tane mi gönder lan bu bana?
Şu videonun şeyi geçsin. Şerefsiz ya. Ne oldu lan? Osura osura ölürsün bak öyle. Bağıra bağıra ölürsün. Şerefsiz. Gırtlağını kestim işte. Ne oldu lan? Sen kimi tuzağa düşürüyorsun oğlum? Art ya geç lan sen de artık. Artist'in evladına bak. Geri dön. Abi bitirdik. Parkur bitti. Gideceğin yer dropper bitti. Tamam bitirdik. Şuraya basacaktık. Hepsini bitir, buraya bas. Arkadaşlar map'i bitirdik. Durdurma yüzünden kusura bakmayın. Abone olmayı unutmayın. Oyun kutbu tamam. Map bitti. Oynadığınız için teşekkürler. Ee, arkadaşlar map bitti yani. Umarım videoyu beğendiyseniz, ne diyeyim yani. Map güzel olmuş açıkçası. Şu parkurda falan hile yaptım, kusura bakma yani. O Wither şerefsiz de her yeri patlattı. Neyse. Arkadaşlar bu bu, bu, bu map'i yapana teşekkür ederim. Güzel map. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.